Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde Milli Bir Destan Ya İstiklal Ya Ölüm ünitesine geçiyoruz. Bu ünitede 19 Mayıs 1919'da fiilen başlayan milli mücadeleden bahsedeceğiz. 30 Ekim 1918 yılında imzaladığımız Mondros Ateşkes Anlaşması'na göre yurdumuz İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmeye başlamıştı. Bu işgaller karşısında Mustafa Kemal Atatürk ilk günden anlaşma hükümlerinin Türk milletini yok saydığını, bu anlaşmaya tepki gösterilmesi gerektiğini yetkililere ulaştırmaya çalıştı. Ancak manda yönetimini benimseyen Osmanlı Devleti işgallere karşı tepkisiz kalınca 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ulaşmasıyla Milli Mücadele Hareketi fiilen başladı. Atatürk Samsun'dan yola çıkarken tam bağımsızlık ve milli egemenlik vurgusu yapıyordu. Ülkemiz düşman işgalinden kurtarılacak, demokrasiye geçilecekti. Samsun'daki durumu gören Atatürk, milli mücadele hazırlıklarına başladı. O yıl çok hareketli geçecekti. Havza, Amasya, Erzurum, Sivas'ta ülkenin kurtuluşu için önemli kararlar aldılar. Bütün olumsuzluklara rağmen ülkemizi kurtarmak için yılmadan mücadele eden Atatürk daha sonra o günleri şöyle anlatıyordu. Ben 1919 senesi Mayıs'ı içinde Samsun'a çıktığım gün elimde maddi hiçbir kuvvet yoktu. Yalnız büyük Türk milletinin asaletinden doğan ve benim vicdanımı dolduran yüksek ve manevi bir kuvvet vardı. İşte ben bu ulusal kuvvete, bu Türk milletine güvenerek işe başladım. Samsun'dan Anadolu içlerine kırık bir otomobille gidiyordum. Yanımda otelden beri yardımcılığımı yapan Salih ve Cevat Abbas'tan biri bulunuyordu. O kırık otomobille Anadolu yollarından ilerlerken ben daima düşünür ve şimdi sizin söylediğiniz şarkıyı söylerdim. Ben Türk ufuklarından bir gün bir güneş doğacağına ve bu hareket ve kuvvetin bizi ısıtacağına, bundan bize bir güç çıkacağına o kadar emindim ki bunu sanki gözlerimle görüyordum. O şarkıyı okutup tekrar ettirmekten amacım Türk'ün bu güneşi doğunca başarılı olacağını anlatmaktır. Bu sebepledir ki demin söylenen şarkı benim 18 senelik bir anımı tazeledi. Atatürk bu cümleleriyle Türk milletine olan inancını ve Anadolu'ya hareket ederken dağ başını duman almış nidalarıyla hareket edişini duygulanarak anlatmıştır. Liderlik vasfını ve olağanüstü yeteneklerini milletin düşman işgalinden kurtulması için kullanmış, milli mücadele hareketinden başarıyla çıkmıştır. Başarılarını hiçbir zaman kendine mal etmemiş, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkı diye birçok kez vurgulamıştır. Milli mücadele yıllarında Doğu, Güney ve Batı olmak üzere üç cephede kahramanca mücadele eden Türk milletine liderlik yapmış, savaş yıllarında Büyük Millet Meclisi'ni açarak millet egemenliğine dayanan Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atmıştır. Bir dahaki dersimizde hazırlık sürecini anlattığımız milli mücadelenin cepheleriyle derslerimize devam edeceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.